Bir pazartesi günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla başlıyoruz videoya. Moral çok süper. E, topladık mı malı topladık. Güzel karlar ettik mi? on altı binden beri oyundayız, oyundayız. Pencereden baktınız. Yeter dedik. Yeteri kadar baktınız. Bir yerden oyuna dahil olma zamanı. Evet, giremeyenler, giremeyenler bir düzeltme yapmasını beklerken <laughs> Bitcoin yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin civarlarını deniyor. Bakalım tehlikeli sularda mıyız? Boğa söylemleri var. Boğa geldi mi? Boğaya biraz daha var arkadaşlar. Özellikle otuz bir bin üzeri kapanışlarda ilginç haberler ve Bitcoin'de ilginç e, hareketlerin yaşanacağı bir haftadayız. O yüzden herkes dikkatli olsun. Herkes dikkatli olsun. Ee, tabii Telegram grubunda arka planda birçok şeyi konuştuk. Dediğimiz gibi e, söylediklerimiz nokta atışı geliyor. Bitcoin'in hareketleri, piyasaların hareketleri. Tabii geçen hafta özellikle bu yükseliş neyin nesi diyeceksiniz. Geçen hafta Amerika'dan gelen o bankanın batma olayı, S S V Bankası'nın batma olayı e, bir anda herkesi korkuttu. Çoğu kişi nakite geçmeye çalıştı ama biz çıktık amasız mamasız arkadaşlar. Bu bizim piyasaların arayıp da bulamadığı olay. Arayıp da bulamadığı olay. on dokuz bini ne dedik? Bakın bayram indirimi. Son o günkü videolarıma bakın başına. Bakın arkadaşlar, bu bayram indirimi, bayram indirimini kaçırmayın. Dibi tutturamayanlar, oyuna giremeyenler ya da yanlış kişileri izleyip sürekli beş bin on bini bekleyenler için bayram indirimi dedik. O fırsatı da kaçırdılar mı? Ee, bakacağız tabii, altcoin'ler eziliyor. Altcoin'ler eziliyor. Ezileceğini de söyledik. Telegram grubunda e, yani bunların arka perdesini konuştuk. Ne zaman yükseleceğini, hangi coin'lerin e, hiç olmadı fırsat vereceğini, güzel kar vereceğini e, belirttik. Tabii Telegram linkimiz hemen videomuzun altındaki açıklama kısmında. E, her akşam Türkiye saatiyle büyük olasılıkla yedi, yedi çeyrek geçe başlıyoruz. Bir buçuk saat orada bir e, piyasaları değerlendiriyoruz. Şimdi neyse ne, Bitcoin ne yapmaya çalışıyor, altcoin'lerde fırsatlar var mı, hepsini değineceğiz ama ondan önce kanalımıza üye olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememizi istediğiniz coinler ya da sorularınız varsa yazın, hepsini tek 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 cevapladığımı biliyorsunuz. Şimdi dolar endeksiyle başlayalım. Tabi burada Microsoft'un da yapay zeka, yapay zekayla girme olayı var, ona değineceğiz. <clears throat> Ama öncelikle bir dolar endeksi, yani piyasaları, küresel piyasaların yönü ne taraf, onları anlayabilmemiz için bir dolar endeksine bakacağız. Evet, dolar endeksi buranın aşağısında gün kapatacakmış gibi. Evet, yüz üç nokta dördün aşağısında kapatırsak Bu neyi gösteriyor? Öncelikle bir yüz iki bandı ve ardından yüz bandı. Yani buralara gelen bir süreçte kriptolar, riskli varlıklar, S and P, Nasdaq hepsi e, coşar diye düşünüyorum. Ee, bakalım tablo bizler için çok güzel. Ya zaten buradan bakın özellikle şu range'imizin kırıldıktan sonra on altı binde ateşlenmesi gerektiğini söylemiştik. Ee, yani Bitcoin ne yapmaya çalışır bakacağız. Ama ondan önce şöyle bir altına da bir bakalım. Altında bin altı yüz bantlarından girmiştik. Altın en sonunda en sonunda iki bin bantlarını denedi. Ama altında asıl senaryo şu eflatun mu mor mu artık karar verin hangisi olursa olsun. iki bin elli yedi, iki bin elli yedi bandı üzerine kapanış yaparsa işte o zaman altında kemerleri takacaksınız arkadaşlar. Kemerleri takmayı unutmayın. Şurada ikili dipte girdik. E, pozisyonlarımızı koruyacak mıyız yoksa buralar kar alma operasyonu mu? Her ikisi de geçerli. Yani kar da alınabilir. Sonra kırdıktan sonra buranın üzerinde e, kapanışlar yaptıktan sonra oyuna tekrardan girilebilir. Ama aması var işte o iki bin elli yedi dolar bandı aşıldığında gözünüz altında olsun diyoruz. Şimdi bir de Nasdaq'a bir bakalım arkadaşlar. Şimdi Nasdaq, evet bu diğerlerin kralına geçeceğiz ama Nasdaq'ta nasıl bir e, sert yükselişler var mı? Yok. Evet, Nasdaq da büyük bir olasılıkla e, on iki bin sekiz yüz, yani Nasdaq'taki güzel tablo buradan sonra. Evet, bir bayrak flaması var. İlginç bayrak bir flaması var. Yani kapataslak çizelim yani. Şimdi şekillerle uğraşmayalım. Yani şurada bir bayrağımız varmış. Bu bayrak kırılmış yukarı doğru. Yani daha doğrusu uzatabiliriz. Şöyle bir bayrağımız var. Bu bayrağın hedefi de aşağı yukarı bin dört yüz bantları, pardon on dört bin e, bantları oraya kadar gider mi gitmez mi e, bilemiyoruz ama şurada da e, on üç bin beş yüzde de bir range'imiz var. Şimdi geçtik bu diyarların e, kralına. Evet, Bitcoin, Bitcoin <laughs> ne yapmaya çalışıyor? Evet, şu range bakın e, aslında bir eski tablomda vardı da onu kaldırmışız. Burası dünkü videoda da söyledim. E, burası geniş bir range. Yani çok fazla direnç var. Çoklu range deriz buna. Çok, bazen ikili range'ler oluyor ard arda. E, bu da çoklu bir range. Eğer boğa söylemi gelecekse boğada mıyız, ayıda mıyız e, diyenler var ya, işte onun söyleminin kilidi nerede açılacak? otuz bir bin sekiz yüz üzeri, otuz bir bin yedi yüz üzeri borsadan borsaya değişiyor. E, oradaki kapanışlarda açılacaktır. Eğer buranın üzerinde bir e, kapanış yaparsak evet boğa söylemi e, gelmiş oluyor. Yani burası çoklu bir range arkadaşlar. Şunu da şöyle çizelim. Buralar satış konumu mu, alış konumu? Birincisi buralar artık alış konumu değil. <laughs> Buralarda girin dedik. R S I'de bakın gündelikte, hafta, haftalıkta özellikle. Haftalıkta hem uyumsuzluk hem de dip yaptı dedik. on altı binlerden girmeniz gerektiğini söyledik. En son bakın en son noktada burası dedik. Düş, yükselen trendin kırılımının retesti, ondan sonra uzaya mı aya mı uçuş yaptı ama altcoin'ler gerçekten çok sert eziliyor. Altcoin'ler neden yükselmiyor diyorlar. Bakın arkadaşlar şimdi olaya şu çerçeveden bakın. Bitcoin aşağı düşerken altcoin'ler balıklama atlar. Direkt hiç. Ama Bitcoin sert yükseldiğinde altcoin'ler hareketin tamamlanmasını bekler. Artık olası senaryolar. Bakın olası senaryoları söyleyelim. <coughs> Olur da Bitcoin, şu tablomuzu da bir büyütelim. Olur da Bitcoin, kalemimizi de alalım. Ee, buralarda oyalanırsa şöyle bir yataya bağladığında bakın şu süreçte altcoin'ler çok yükseldi. Şu süreçte birçok altcoin'ler, altcoin'ler güzel tepki verdi ama burada gördüğünüz gibi son on gündür çok sert yükselişler olduğunda Bitcoin'in de geri çekilmesi çerçevesinde altcoin'ler ezilerek daha aşağı konumlara geliyor. Yani bizim beklentimiz bu saatten sonra ne var? Bir Bitcoin'in stabile e, vurması arkadaşlar. Stabil bir konumda ya da yatayda aşağı yukarı yapması. Yaptığı takdirde de işte o beklediğiniz fırsatlar gelecektir. Ama bu hafta gerçekten tehlikeli. İlk kez yön e, belirtemiyorum. E, bunu açık ve net söylüyorum. E, normalde biz burada enflasyon verisi öncesi burada e, on sekiz bindeyken de Fed faiz kararı öncesi oyuna giriyoruz giriyoruz. Yani sonucu bile beklemeden giriyoruz, yön yukarı demiştik. Bakın on sekiz bin kırıldığında hedef ne demiştik? yirmi dört bin yirmi beş bin bantlar. Buraya kadar tuttuk. Kar satışlarını yaptık. Sonra ne dedik? Herkes yine yedi bin, sekiz bin, on bin geçin dedim. on dokuz binde amasız mamasız giriyoruz dedik. Girdik. Ama bu sefer yön <laughs> yönü belirtemem. Neden? Çünkü Bitcoin çok sert hareket etti. Çok çok sert hareket etti. Artık bir durulması gerekir mi? Yani bir durulsa <laughs> biz de yolumuza bakacağız. Evet şöyle bir de <clears throat> gökkuşağı grafiği bakın çok ilginç. Bunu daha önceki senaryoda söylemiştik. Ne dedik? Ee, özellikle iki bin yirmi ikide şu mor rengi yoktu arkadaşlar ya da eflatun rengimiz yoktu. Dedik ki buraya bir, bir tane daha renk atmaları gerekiyor ve bu çerçevede bizim hedefimiz on altı bin. Yani beklentimiz on altı bin. on altı bin geldi mi geldi. Oyuna girdik mi girdik. Bir önceki range'lere misal diyelim ki <clears throat> iki bin on beşin e, boğanın sonlarında mavi. O zaman da mavi rengi yoktu. Bakın mavi rengi yoktu. Mavinin dibini retest ediyor. E, sonra yeşil alana giriyor. Yani bir üstündeki renk alanına giriyor. Oranın ortasına doğru yükseldikten sonra bir sert geri çekilme, sonra yoluna devam ediyor. Neden? Yoluna aslında oradan da devam edebilir ama short ve long, özellikle longçulara da biraz tokat vurması gerekir. E, tabii tam e, videomuzun sonunda bizim kamera olduğu için e, iki bin on iki ayı dönemine baktığımızda bu sefer şu e, mavi ile yeşil alan arasında ne yeşil diyebileceğimiz ne de mavi, yani şu renk, şu renk diyelim, şuradan gösterelim. Bu renk dediğimiz alanın dibine geliyor. Buradan yine bir üst e, renge gidiyor. Yani şuradaki yeşile gidiyor. Ortasını biraz geçtikten sonra tekrardan aşağıdaki range'ini retest ediyor. Eğer olur da burada biraz oyalanıp e, tekrardan aşağı doğru bir geri çekilme olduğunda Bitcoin bize yirmi üç bin, yirmi dört bin, yirmi iki bin bantlarını gösteriyor. O düşüş bugün mü bilemeyiz. Ama e, küresel piyasada çok güzel bir, özellikle banka krizi. Bakın e, dün e, İsviçre'de miydi bir bankada da yine bir kriz var. Bu banka olayları bizim işimize gelir. Bu fırsatı en hızlı değerlendireceklerden bir tanesi ne dedik? Bitcoin, ikincisi altın. Altınla Bitcoin gerçekten çok güzel yükseldi. Evet, bu tabloya baktığımızda da bu sefer diyor ki Nisan ayı, Mart'ın sonu, Nisan ayının ilk iki haftası biraz tehlikeli sular olabilir mi? Olabilir. Ee, diyeceklerim bunlar. Şöyle bir yorumlara geçtik. Kahvemi yudumlayayım. Evet, e, Ulaş Sur hocam sayesinde YouTube ve Telegram grubumuz kazanıyor sayenizde. Evet, bizim e, Telegram grubunda öldük bittik yok. Hocam nerede kar satışı, hangi coinlerde fırsatlar var, bunları değerlendiriyoruz. Yani bizim e, ay dönemindeki zararlarını bile son girenler çıkardı. Yeşim hocama da şöyle bir selam olsun. L P T coin demişsiniz. Bir bakalım. Emine hocam kral iyi ki varsın demiş. L P T ve I O S coin'e bakar mısınız Ulaş hocam? Bu kadar karşılıksız emek veren tek insan, Allah razı olsun demişler. Evet, şöyle Pato hocam piyasada düzeltme gelir mi altcoin? <laughs> Çok terste kalma. Evet, e, piyasa aslında <laughs> yukarı yönlü düzeltmesini yaptı. Bakın haftalıkta bakın uyumsuzluk var demiştik. Geçen haftaki tablolarımı hatırlıyor musunuz? Ne dedik? Haftalıkta tablo bizim lehimize. O geldi. O geldi ama altcoin'ler hareket etmedi. Ee, bekleyin. Ee, şöyle bir yataya bağlarsa altcoin'lerden güzel karları cebe atmayı unutmayın. <coughs> Durmak yok. Hocalarımız sayesinde yola devam. Bu kanala abone olmayan çok şey kaybeder demiş. Kasayı katlanmaya devam var. Ee, evet, kasayı katlıyoruz. A C H.
Evet, A C'ye bir bakalım. Bir de bir tavsiyem var. Videoların altına coin isimlerini yazmazsanız en azından izlenme sayısı artar diye düşünüyorum. Evet. Ee, yani aslında isim yazıyoruz ya. Maalesef yazıyoruz. Bu sefer hangi coinleri incelediğimiz belli olmuyor. Wing, Wing'de sondum. Evet, Wing'i geçen de sormuşlardı. E, vakit bulamadım. Çok fazla coin isteği vardı. Hasan hocama ben teşekkür ediyorum. Ee, sayesinde diyor kar ne olduğunu Ulaş Hoca ve Sur Hoca çerçevesinde öğrendik. Evet, e, can kulağıyla dinliyoruz demiş Defne Gül Hanım. Evet, yani yorumları silmediğimi biliyorsunuz. E, küfür, argo olmadığı sürece eleştirileri de açığız. Ee, yani aşağı yukarı bakabilirsiniz bütün yorumlara. MATİC demişler. Yani bir tane olumsuz yorum yok hocam, şu coin'de öldük bittik. Ha, bir ne var? <laughs> Özellikle iki bin yirmi ikiden beri tek e, bizi çıldırtan coin ne? Nebli. <laughs> Nebli, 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 Nebli. Artık sırası geldi diyorum. Şuradan bir Nebli'ye selam iletelim. Evet, e, şöyle çok fazla yorumlar var. Wing'le bir başlayalım, unutmayalım. <coughs> Evet, Aras Tarakçı, ayı da böyle kar ettiren boğada <laughs> ne yapar? Evet, şimdi herkes diyecek ki e, hoca son iki ayda kazanıyor. Hayır arkadaşlar, biz iki bin yirmi ikiden beri <laughs> vurmadığımız coin kalmadı. Evet, Wing'le başlıyor muyuz? Wing'de fırsat var mı? Wing'de fırsat varsa biz de oradayız. Evet, Wing, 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 Wing ne yapıyor? Yaptığı bir şey yok. <coughs> Yaptığı bir şey yok. E, altı nokta altı bandının üzerinde miyiz, altında mıyız? Belirsiz. Burada bir yataylık. <coughs> Yükselen trendine değmiş. Bakın bu Wing'i daha önce söylemiştim. Alış noktaları burası. Evet, trend burası. Buraya kadar gelir mi dedik. Gelmiş. Ee, bunun dışında bir şey diyebilir miyiz? Yükselişin kapısı neresi? Yükselişin kapısı sekiz nokta bir çıt yukarı kaldıracağız şimdi bunu. Şimdi fark ettim. Şöyle. Evet, burası. sekiz nokta üç bandı. Yükselişin kilit anahtarı sekiz nokta üç. Arasayda daha kırılım gelmemiş. Sinyal, e, sinyal var ama kırılım daha net bir şekilde gelmemiş. Bakalım. E, bunun dışında herhangi bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. E, trendinden tepki yemiş. Güzel. Bu ilk hamlesi. İkinci hamlesi nasıl olacak ona bakacağız. Geçtik. Evet, şöyle yorumların en başından alalım. Oki, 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 Oki'ye bir bakın. Evet, Oki'yi uzun zamandır incelemedik. Oki'de son durum ne?
Şimdi W hedefine gelmiş mi? Aşağı yukarı gelmiş W, yani şurada şöyle bir W'miz vardı. O hedefine gelmiş. Şimdi OKİ çıldırtmaya devam ediyor. Evet, OKİ'nin yaptığı hiçbir şey yok. Ee, şu W'yi bir silelim. Çünkü burada bir trend var, onu gördüm. Ee, trendimize bir bakalım. Aşağı yukarı şöyle bir trendimiz var. Aşağı yukarı alım konumunda mı? Alım konumunda. <clears throat> R S I'da sinyal gelmiş mi? Gelmiş. Hem trend kırılmış. Burada da görüyoruz. Neyi bekliyor? Neyi bekliyor? Ee, bura. Yani e, kırk bir bandı. kırk bir bandı üzeri kapanış yapacak. Ama asıl yükselişlerin kilit anahtarı da bunda da kaç bandı? elli dört elli beş bandı. Şimdi şu OKİ'nin bir e, CoinMarketCap'ine bir bakalım. Evet. Bu fiyatlar eder mi? Aşağı yukarı eder. Ee, yüzde ellisi piyasada. Büyük bir olasılıkla malı boşalttılar. Yani malın e, bazen buraya veriler es-, yani geç de gelebiliyor. <coughs> E, daha nereden şimdi? sıfır kırk dokuz bandından sıfır sıfır kırk bir bandına inmiş. Mal boşaltma dönemi bitmiş. Aşağı yukarı bitmiştir diye düşünüyorum. Aşağı yukarı bu fiyatlar eder mi? Şöyle bir coin market. Evet, e, e, borsa listelemesine bakalım dedik. Borsa listelemesi güzel. Güzel. Gerçekten güzel. O zaman formasyonlara bakacağız. Evet. E, okey. Neyi bekliyor? Neyi bekliyor yükseliş için? Trendin de alım konumunda. Alım konumunda e, ve özellikle elli dört bandından sonra sert hareket edebilir diye düşünüyorum. E, trendinde, yani trendinden de uzaklaşmamış tek nokta e, dediğim gibi kırk bir kırk iki, hatta kırk iki bandı. kırk iki bandını almasıyla beraber e, hareket edebilir mi? Edebilir. E, diyeceklerim bunlar. E, bunun dışında herhangi bir şey e, görmüyorum. Geçtik. L P T. Evet, bir bakalım bakalım. Ee, ilk kez duyuyoruz bu L P T. Live Peer. Evet. Live Peer. yirmi yedi milyon adedi var. Evet, güzel. altı dolar eder mi? Biraz ha, borsa listelemesi güzel yani. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı yani biraz daha tabii Bitcoin de yükseldi yani bu çerçevede de bir şey diyemeyiz. L P T diye yanlış yazdık. Evet, şimdi L P T'ye bir bakalım. <coughs> Çıldırtmış milleti. Çıldırtmış. Evet. Ta nerelerden düşmüş. Bir bakalım. Oh, oh my god. doksan beş dolarlardan <laughs> bayram indirimini de bayram indirimini yapmış. <coughs> Şöyle bir bakalım. iki bin yirmi bir aşağı yukarı. Yani yükselişin kilit noktası. Şu bant kaç? on bir yirmi sekiz. on bir yirmi sekiz. Alım konumu mu? Aşağı yukarı alım konumu. Yani destekten alırsın, dirençte satarsın. Oyunun kuralı bu. Ee, yalnız yalnız düşen trend kırılmış mı? Yani şöyle bir trendimiz var mı? Evet, trend kırılmış. Trend kırılmış. Olası en kötü senaryo ne olur? Olası en kötü senaryo gelip e, şu trendi retest etmesi. Yani olasılıklar içerisinde mi? Olasılıklar içerisinde. Normalde ne olur? Bir trend kırıldığında gelir onu bir retest eder. Sonra yoluna devam eder. Umarım bu öyle bir şey yapmaz diye düşünüyoruz. Eğer öyle bir şey yaparsa yani çok çok geriye çekilir. sıfır nokta elli iki gösterir. Oraya kadar gelir mi sanmıyorum ama e, şimdilik şöyle bir desteğimiz var aşağı yukarı. Buradan dönecek mi? Yani hedef neresi? on bir. Buradan oraya zaten iki katı. E, diyeceğim bu. Onun dışında başka bir şey diyemem. Evet. I O S, I O S L P T'den ikinci bir istek. I O S'ta bir bakalım. Evet. Suzuki'nin sembolü varmış gibi geldi. Evet, yani biraz bu fiyatlar yani tehlike. yüzde yirmi bir piyasada arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkat edin. Hani bu dikkat edin dediğimde o coin yükselmeyecek ya da düşmeyecek anlamında değil. Ee, olası bir mal boşaltma döneminde çok büyük zarar edersiniz anlamında. Ee, güzel bir tepki vermiş mi? Vermiş. Düşen trendini kırmış, buradan vermiş. Şimdi tekrardan buralara gelir mi? Destek direnci var mı? <coughs> Yani tabii ne zaman mal boşaltacaklarını da bilemeyiz. Yani ilk önce ne yaparlar? Yükseltirler, yükseltirler. Sonra tepeden malı boşaltabilirler. Evet. Trendimiz kırılmış yani. Düşen trendimiz kırılmış. Burada tabloyu görüyoruz. Şimdi hedef neresi? Normalde tabloya baktığımızda hedef aşağı yukarı e, trend, yani şuradaki range'ini de almış. Bu da güzel. Normalde on dört on beş band. Yani gelir mi gelmez mi? Bilemeyiz. E, arasında bir sinyal var mı? Aşağı yukarı yok. Net bir şey yok. E, Yani bu durumda ben biraz çekingen davranırım. Yani şu olay olmasa, şuradaki tabloyu görmesek evet diyebiliriz. Yani sadece formasyon incele. Yani doksan milyon doksan milyar adedi var. on sekiz milyarı piyasada. yüzde yirmisi. Geriye kalan yüzde seksen kimde? Bu geriye kalan yüzde seksen piyasaya girdi mi ne olur? Bilemeyiz. Yani belki yıllar içerisinde dağılımı vardır. Yani projenin içerisine girip bakmadığım için onu bilemem ama e, bu tarz tablolar beni genellikle korkutur. E, diyeceklerim bunlar. Matic'e şöyle bir hızlıca bir bakalım. E, Matic'te son durum ne? Evet, MATİC trendini kırmış. E, buranın üzeri, yani MATİC bir nokta on sekiz üzerinde e, kalıcı olursa yola tekrardan kaldığım yerde devam ederim diyor. Ama bunun dışında <coughs> şöyle söyleyeyim, herhangi bir formasyon yok. Olası senaryo ne? bir nokta on sekiz üzeri kapanış yapmaz. Kapanış yaparsa yola devam ediyorum der. Bunun dışında herhangi bir şey var mı? Arasayında dönüş sinyalini çakmış. Bu güzel. Yani Arasayında e, dönüş sinyalini çakmış. E, trend kırılmış. Bu trendin kırılması da çıkılıp aşağılardan tekrardan oyuna girilebilirmiş. Başka bir şey var mı? Yok. Herhangi bir formasyon görmüyorum şimdilik. Dediğim gibi bu bandın üzerinde kalıcı olduğu takdirde yoluna devam eder diye düşünüyorum. Evet, farm. Farmı yirmi dokuz otuz bantlarından aldık. Şöyle e, Binance'de bir bakalım farmda durum ne? Farm aşağı yukarı trendin üzerinde. Geriye kaldı ne? kırk ve kırk altı. Özellikle kırk altı sonrası sert hareket edeceğini düşünüyorum. E, şu anda satmadım. Ee, bakalım yani şu kırklara geldim mi ana paramı kademe kademe, yani şu kırk bandı ve sonrası kademe kademe çıkarım. Kar kısmını içeride bırakırım. Oyunun kuralı ana parayı çekmektir diye e, düşünüyorum. Evet, Nebli, Nebli ne yapıyor? Nebli bizi çıldırtmaya devam ediyor. Şuradan bir bakalım. Evet, düşen trend kırmış ama Nebli yatayda. Hiç yaptığı bir şey yok. Ee, uğraştırıyor. bir nokta dört var. Ee, bir nokta altı bandı var. Ama asıl yükselişini yapacağı band e, bana göre bir nokta seksen iki ve iki nokta yirmi yedi bantlar. Şu iki range benim için önemli. Elbet bir gün buralara gelecek ama bu range'in üzerinde gün kapattığında iki nokta iki özellikle Nebli sert hareket eder diye düşünüyorum. Arasayında sinyal var mı? Var ama e, Nebli çok nazlandırdı. E, bakalım ne zaman e, bizim yüzümüzü güldürecek. Tek en çok beklettiren coinlerden bir tanesi Nebli oldu bizde. İnşallah şöyle güzel bir kar verir de bu beklettiği zamanın e, hesabını biz de ona keseriz diye düşünüyorum. Şimdi Başka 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 hangi coinler var? Ee, S T X'e bir bakalım. S T X gerçekten e, güzel yükseliyor. Bunu daha önce çizdik. Evet, buranın da üzerine attı. Evet, bir bandında üzerine attı. Hedef neydi? Bir bandıydı. Şurada bir çanak kulp, ondan sonra yoluna devam. Çanağı yaparsa, asıl çanağı yaparsa nere olabilir? Şimdi şöyle bir hedeflerimizi çizelim. Range'lerimizi çizelim. Yani S T X'in bu kadar sert yükseleceğini tahmin etmiyorduk. Ee, tablo ne diyor? Tablo hedef burası mı? Yani şuranın üzerinde kaldığı sürece bir nokta ikinin üzerinde kalıcı olursa hedef bir nokta beş bantları. Bir trend var mı? Bir trend var mı? Aşağı yukarı şöyle bir trend diyeceğim ama trendine değerse milletin canını da yakar yani. Sert bir e, düşme gösterir. E, onu söyleyebilirim. Yani bugün için eğer öyle sert bir düşüş gelirse yetmiş beş yetmiş altı ama ilerleyen günlerde e, bu trend yukarı çıktığı için düşüş sayısı da, yani fiyatı da yukarı doğru hareket eder. Evet, bunun dışında başka bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Bunun dışında bir şey diyemem. Sert e, hareket eden coinleri bazen yorumlamak gerçekten zor oluyor. Ee, önemli olan bir bandının üzerinde kalıcı olması S T X'in tablosu. Evet, S N M, S N M'de uzun zamandır bekletiyor. Ee, yani Mart'ın sonu demiştik. Mart'ın sonuna doğru yaklaşıyor mu? Yani aşağı yukarı geçmiş tablosuna S N M'nin baktığımızda genellikle e, o sürenin yavaş yavaş dolduğunu, Mart'ın sonuna doğru yaklaştığımızı söylemiştik. Ee, bakalım. Bakalım yani şuranın kilidini kıracak mı? seksen sekiz bandını S N M kırarsa buradan e, geriye ne hamlesi kalıyor? Bir band, bir bandından sonra da yoluna devam eden bir e, S N M görebilir miyiz? Evet, görebiliriz. O gün bugün mü bilemeyiz ama o gün geldiğinde bizler orada olmak zorundayız. Diyeceklerimiz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.